Sana uyum sağlarsa ve tekrar senin her şeyini kabul ederse onu bağışla diyor. Evet, halkım sana karşı günah işlediği için gökler kapanıp yağmur yağmaz. Sıkıntıya düşen halkın buraya yönelip dua eder, adını anar ve günahlarından dönerlerse göklerden kulak ver, kulak kullarının, halkın İsrail'in günahlarını bağışla. Onlara doğru yolda yürümeyi öğret, halkına mülk olarak verdiğin ülkene yağmurlarını gönder. Evet. Ülkeye kıtlık, salgın, hastalık, samyeli küf, tırtıl ya da çekirgeler kavurduğunda, düşmanlar kentlerden birinde halkını kuşattığında, herhangi bir felaket ya da hastalık ortalığı sardığında, halkından bir kişi ya da bütün bir halkın İsrail'in başına gelen felaket ayrımsar, dua edip yakararak ellerini bu tapınağa doğru açarsa, göklerde oturduğun yerden kulak ver ve bağışla. İnsanların yüreklerini yalnızca sen bilirsin, onlara yaptıklarına göre davran ki atalarımıza verdiğin bu ülkeyi yaşadıklarını sürece senden korksunlar. Bakın buraya kadar e, sadece İsrail halkından bahsediyor ama önemli olan bir şey var. Ona dikkatinizi çekmek istiyorum. İnan, döner, yani günahtan dönerlerse diyor. Dikkat edin, bu önemli. Ve de şunu söylüyor. Diyor ki tekrar sana yönelirlerse. Yani İsrail halkının içinden de insanlar Tanrı'dan uzaklaşabilir veya Tanrı'yı hiç kabul etmeyebilir. Olmamış olabilirler. Ve bunun için eğer pişman olup tekrar geri dönerlerse diyor, onların duasını kabul et diyor. Bakın demiyor ki şöyle, İsrail olduğu için sen bunlar ne yaparsa yapmış olsunlar, sen bunların duasını kabul et çünkü sen İsraillerin tanrısısın ya ondan. Böyle demiyor, dikkat edersiniz. Ne diyor? Diyor ki yollarından dönerlerse, yani kötü yollarından dönerlerse, tekrar senin sözünü dinlerlerse, yani adamın İsrail olup olmamasının bir önemi yok diyor. Yani demek istiyor ki bu adam İsrailli de olsa olmasa da fark etmez. Eğer ki bu adam sana inanmıyorsa sen onun için hiçbir şey yapmana gerek yok. Şimdi gelelim diğer uluslarla ilgili olan söyleme gelelim. Duanın içinde devam ediyoruz kırk birinci ayette. Şöyle söylüyor. Halkın İsrail'den olmayan, bakın dikkat edin. İsrail olmayan, hani bu İsrail'in tanrısıymış ya, sadece İsrail'in dediklerini yaparmış ya, o yüzden bu ayetler var. Bakın, halkın İsrail'den olmayan ama senin yüce adını, gücünü, kudretini duyup uzak ülkelerden gelen, bakın dikkat edin, burası önemli. Evet, ve yabancılar bu tapınağa gelip dua ederlerse, Göklerden oturduğun yerden kulak ver, yalvarışlarını yanıtla. Bak, kimlere? İnanan, yine inanan ama İsrailli olmayan. Gördünüz mü? Yani bu İsrail'in Tanrısı sohbeti sadece İsrail'in Tanrısı olduğu için değil. Burada bir mesele var. O da şu. İbrahim neslinden en çok bağlılığı gösteren Yakup ve Yakup'a Tanrı'nın vermiş olduğu İsrail isminden kaynaklanıyor. Yoksa bu işte efendim İsrail'de yaşayan, İsrailli olan, İsrail nüfus kağıdını taşıyan, İsrail pasaportunu taşıyan herkesin Tanrısı ama diğerlerinin hiç alakası yok. Yanlış bir ibare. O yüzden burayı okuyorum özellikle size. Yoksa Tanrı Rab tek Rab'dir, ne alakası var burayla dediğinizde işte böyle bunları bilin diye. Evet. Gücünü, kudretini duyup uzak ülkelerden gelen yabancılar da bu tapınağa gelip dua ederlerse göklerden oturduğun yerden kulak ver ve yalvarışlarını yanıtla. Öyle ki dünyanın bütün ulusları, dikkat edin burası önemli, dünyanın bütün ulusları halkın İsrail gibi senin adını bilsin. Senden korksun ve yaptığın, yaptırdığın bu tapınağın sana ait olduğunu öğrensinler. Evet, halkın düşmanlarına karşı gösterdiğin yoldan savaşa giderken sana seçtiğin bu kentte adını yaptırdığın bu tapınağa yönelip dua ederse dualarını, yalvarışlarını göklerden kulak ver ve onları kurtar. Sana karşı günah işlediklerinde günah işlemeyen tek kişi yoktur. Sen öfkelenip onları yakın ya da uzak bir ülkeye tutsak olarak götürecek, düşmanlarının eline teslim edersen, onlar da tutsak oldukları ülkede pişmanlık duyup günahlarından döner, günah işledik, yoldan sapıp kötülük yaptık diyerek sana yakarırlarsa, tutsak oldukları ülkede can